Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Altın Sarısı Orman'da P U B G Mobile Lite'da şey yapacağız. Ve gördüğünüz gibi benim videom. İlk videom yükleniyor. Bunu direkt ardından yapacağım. O, yükle, o yüklendikten sonra bu gece gelecek büyük ihtimalle bu video. Ama siz büyük ihtimalle sabah izlersiniz. İşte diyorum peki yazın. Hadi ama bul. Bir buldu gibi göster, fake mi attı diyecektim. Gerçekten bulmuş. Neyse. Bir sonraki P U B G Lite videomuzda insanları trolleyeceğiz. <laughs> Yani e, farklı, ilk nerede yaşıyorsun diye soracağız adamları, ben de orada yaşıyorum. Ben de ben de diyeceğiz falan. Belki spoiler veriyorumdur. Belki de yalan söylüyorumdur. Bilmem. Yani keyfime bağlı. Eğer videonun burasına kadar izlediyseniz yorumlara G yazın. Oh, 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 hareketi kestiniz mi? Hareketi kesin hemen. Hareketi kesin. Hmm, nereye atlayalım gençlik? <coughs> Gençlik bence bir military school'a atlamalıyız ya. Ya da şuraya atlayacağım ben. Ben yerimden şaşmam. Ya Temple atlarım ya buraya atlarım burada. Ya da Borihi'ye. Ama benim yerim burada. En çok girdiğim yer bura. İşaretlediğim yer. Ama yetişmez mi? Yetişirse. Yetişir iş. Ben iki bin metreden yetiştim ben. Ya TikTok yükledim. TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz. Görkem Sünün. Yine aynı kapak var YouTube'dakiyle. Tanırsınız yani. Hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtum diyorum göklere diyorum. Peki ya sonra? Hayır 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 hayır. Ha gerçi bu şarkı telifli değil. <laughs> O kadar da güzel söylemediğim için bence telif atmaz. Hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtum diyorum göklere diyorum. Peki ya sonra? Hemen şöyle A K M'yi bulalım, alalım. Gördüğünüz gibi aşağıdaki şeyi beğendiniz mi? Bu, bu şekilde yaptım. Ben böyle daha çok daha rahat ettiğim için bu şekilde yaptım. Aşağıya gördüğünüz gibi silahların yeri falan değişik. Hadi topla artık, tamam. Kübiyezi şöyle koy. Birinci seviye çantayı al. Birinci seviye çantayı almadan çok sıkıntı oluyor. Hoppala adam.
Keşke A K M'yi kullansaydım diyecektim ki A K M'yi kullanıyormuşum. <clears throat> Şöyle buraya bakmış mıydım? Bakmışım. Hatta buradan birinci seviye çanta bulmuştum, hatırladım. Ya boş ver, kapıdan girmek en iyisi ya. Hayır, kapıdan girmeyeceğim bana ne. Bana ne, kapıdan girmeyeceğim ben. Kapıdan girme korkum var. Kapıdan girince korkuyorum. <laughs> Yüzde yüz emin olabilirsiniz yalan söylemediğime dair. <clears throat> Ee, alan içinde miyim? Güzel. Mesela Boho'ya veya Military atlasaydım kesin ölmüşümdür. Ölmüştüm. Military'de özellikle. <laughs> Şuraya girdim, şuna girdim. Şuraya yukarıya bakayım. Oradan da şöyle sola doğru giderim. Zaten alanı da o tarafa doğru verecek. Sonra Kar doksan sekiz çıkabilen bir yere bakacağım. Hoppala, D P, D P olsaydı keşke ya. D P severim A K M'den çok. Hoppala, S K S on iki. S on iki K'yı buldum mu ben şenleniyorum abicim. Pompalamayı severim. <laughs> Şöyle toplamayı da ayarladım bu arada. <clears throat> Ben keşke önceden beri ayarlasaymışım. Benim böyle oynamak gerçekten kolayıma geliyor. Şöyle gireyim. Ben normalde oynarım ama oynayacak arkadaşım yok ya. Sonra hayır, bunu takma onu. Şöyle işte. Ben Q B S'le saldıracağım daha çok yani uzaklardan. Hoppala, çok iyi. A K. on kere aşağı eğiliyor, bir kere alıyor ya. Dön artık. kırk mermi. Ha, kırk mermiymiş. Eskisine mi çevirsem acaba? Alam. Zaten bot zaten. Ya adam taklidi yapan bota benziyor. <laughs> Yoksa yani ben görmüştüm aslında adamı ama şey yapmadım. <laughs> Eğlenmek amacıyla. Ve daha fazla P U B G Mobile videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer daha fazla isterseniz en az on bin like'ı geçerse çok mutlu olurum. Bu YouTuber'ı tanıyanlar like atabilir mi? <laughs> Hemen buradan da prim kas. Tamamdır. <laughs> Ve lazerime artık böyle bakacağım. Böyle daha çok kolayıma geldi vallahi benim. <clears throat> Vallahi drop düşüyor. üç x'im var mı? iki x var. iki x'i şöyle taksam.
Tamam. Drop nerede? Tamam. Yolumun üstüne doğru. Bakacağımı hiç zannetmiyorum. Bir yeni düzen, düzenimi nasıl buldunuz? Ses var mı? Ha, flash atayım mesela. Yani nasıl atacağım? Şöyle. Vallahi pat diye. Nereye attım acaba? Hoppala. Ha, benim attığım flash'ın sesi. Bu arada oyunun sesini açmam gerekiyor, unuttum. Tamam. M dört yüz mü Q B S mi? Aslında ben Q B S daha çok seviyorum ama M dört yüz almazsam da çok büyük linç yiyebilirim. O yüzden M dört yüz alacağım. Sensiz olmaz. Şöyle kapıyı aç. Tamam, kimse yok. Aslında elimde pompalıyla dolaşmak daha iyi. Orada adam gördüm. Ben de işte bu. Ben orada adam gördüm ama. Adam. Benim gördüğüm adam sen değildin. Başka bir adam daha olmalı. Aynen burada. Aynen buydu benim gördüğüm adam. Mermileri görmüyor olabilirsiniz ama ben görüyorum. Çok güzel bomba ve ses. Drop sesi. Drop sesi. Hala drop sesi. Bırak artık. Bıraksana. Drop'u bırakmıyor. Aldı bu drop'u götürüyor. <laughs> Oha, militariye bıraktı. Çok uzak oran. İnşallah canım yanmaz çok. Buradan Kar doksan sekiz çıkarabilecek miyim bakayım. Gerçi inşallah çıkarmam. Çünkü dürbün yok. Ee, yanlışlıkla. Aa. Hmm, yukarı doğru çıkalım be. <clears throat> Burası güzel dövüş yeri ha. Lay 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 lay. İnşallah bir aracımızı bulursak güzel olabilir. Bir de pompalı mermisi harika olur. M dört yüz ama Q B S'miş pardon.
Tamam. Lazer takılı. Thompson oldu zaten. Etrafında bir araç bulmuştum ben. Gerçi oradan geliyoruz. Orada araç bulmam imkansız. Yani yok çünkü. O ne? Arbalet mi? P, e, P, P, Pison. Ben şu anda güzel yerim aslında. Bir pusu kurabilirim bir eve. Şu evde duracağım biraz.
Marked a location.
Ee, nereye pusabilirim? Ay adam zannettim şunu ya. Halbuki kadın. Kıvriye sesleri iki tane. İkisi de önümde. Ben biraz körüm ya. Ha, tamam, birincisini gördüm. Pat pat pat. Diğeri de Q B S. Şöyle loot'unu alalım arkadaşlar. <clears throat> Yeni drop'a gidelim bence ya. Yeni drop'a doğru gideceğim ben. Şöyle. Tam olarak şurada. Çok uzakmış ya. altı yüz aslında o kadar da uzak değil. A, araç mıydı o? Değilmiş. Mutlu olmuştum araçlı diye ya. Şöyle yoldan git bakmaya çalışıyorum çaktırmadan. Aldığım adam. Tamam yok. Yolu takip ederek gideceğim. Düşmüş drop. Yaklaşık on üç kişi kaldı. Yanıma bir tane drop düşseydi action çıkardı da drop bile düşmedik ya. Şu an her şeyim full gördüğünüz gibi. Yani. Ses geldi yedi yüz altmış iki. Yukarıda M yedi yüz var. Hop M dört yüz geldi. Sola da bakıyorum bir yandan. U M P U M P M M dört yüz sesleri geliyor. Hayır. Yani çıkıyor orada. Kaç kişi alıyorsunuz siz? Hoppala M yedi yüz sesleri. Adamı gördün mü?
Adama bakıyorum. Şu da ağaca doğru geçeceğim. Ayak sesi vermiyor. Çatıda mı o ya? On yedi yüzlü. Bot taklidi yapıyor. O gerçek bu gerçekten bot. Sen ona bak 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 bak. Bana sakın bakma. Bana sakın bakma. Ölmen lazım senin. Senin ölmen lazımdı. Ama senin ölmen lazımdı kardeşim. Canına bakmak için şey yaptım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Woo, bye bye. Pompalı uzmanı. Bunu severim. Neyse. Bye.